Arda, sana bir şey soracağım dostum.
Sor Rüzgar, ne oldu?
Arda, diyelim ki birisi bu elimizdeki sihirli lambayı bizden almaya çalışacak. O zaman ne yapacağız biz? Yani kimden yardım isteyeceğiz?
Doğru söylüyorsun, kendimize koruma tutabiliriz aslında. Tamam tamam. Şehrimiz oldu. Şehirde bir sürü yer var, sarayımız var. Şimdi kendimize koruma tutmamız lazım. Bu sihirli lambayı kimse bizim elimizden alamaz, kimse.
Evet Arda, bence de.
Bana bak Rüzgar. Boşuna mı biz hapishane yaptık? Eğer ki öyle bir şey olursa o kişiyi direkt hapishaneye atarım. Hiç acımam, anlıyorsun değil mi?
Evet, bence de hapishaneye atalım. Ve sonsuza kadar hapishanede kalsın. Bu şehrin kralları biziz.
Aynen öyle. Şimdi Alaaddin. Haydi gel. Gel buraya Alaaddin.
Geliyorum efendim. Buyurun, bir şey mi oldu?
Evet Alaaddin, senden bir isteğimiz var. Şimdi bize güçlü korumalar lazım ama çok güçlü olsun. Çok iyi silah kullansınlar. Çok iyi dövüşmeyi bilsinler.
Emredersiniz efendim. Hemen isteğinizi gerçekleştiriyorum.
Tamam, güzel.
Evet, isteğiniz gerçekleşti. Korumaları getirdim. İşte bu korumalar çok güçlü, dövüşmeyi çok iyi biliyor, silah kullanmayı da çok iyi biliyor. Bundan sonra bu iki koruma sizi koruyacak.
Tamamdır, çok sağ ol Alaaddin. Buna ihtiyacımız vardı.
Başka bir isteğiniz var mı? Yoksa ben tekrar lambanın içine gireceğim.
Şimdilik yok Alaaddin, görüşürüz.
Görüşürüz efendim.
Evet Rüzgar, artık güçlü korumalarımız da var. Bana bakın korumalar. Siz bizi koruyacaksınız, anladınız mı? Eğer ki bize yaklaşan olursa düşman ya da herhangi bir yaratık, onları direkt öldüreceksiniz. Ya da öldürmeyin. Getirin buraya, hapishaneye atın. Hapishanede sonsuza dek kalsınlar.
Emredersiniz efendim, merak etmeyin. Size hiç kimse zarar veremez, hiç kimse.
Aferin, işte böyle. Bu lambayı ve bizi koruyacaksınız. Bu lamba bundan sonra bizimdir Rüzgar. Hiç kimse bize zarar veremez.
Çok iyi düşündün be Arda. Vallahi çok iyi düşündün. Bu hapishaneyi de iyi ki yaptırdık. Elbet ki düşmanlarımız olacak ve bu lambayı bizden almak isteyecekler. O zaman onları hapishaneye tıkarız. Sonsuza kadar hapishanede kalırlar.
Aynen öyle. Korumalar bakın şimdi, iyi dinleyin beni. Siz bizim arkamızdan gelmeyeceksiniz, bizi takip etmeyeceksiniz. Sadece bizi uzaktan koruyacaksınız, anladınız mı beni? Hiç kimsenin bizim korumamız olduğunu bilmemesi lazım. O yüzden hep bizi uzaktan takip edeceksiniz. Başımız belaya girdiği gibi de koşarak geleceksiniz ve bizi kurtaracaksınız, tamam mı?
Tamam tamam, merak etmeyin efendim. Dediğinizi yaparım.
Aferin, güzel. Rüzgar gel şimdi biz birazcık şehirde turlayalım.
Geliyorum Arda. Oley be, oley be, artık çok güçlü korumalarımız var.
Aynen öyle. Hiç kimse bize zarar veremez. Hele elimizde bu sihirli lamba olduğu sürece var ya, hiç kimse.
Gel birazcık sarayımıza çıkalım ya. Şu saraya baksanıza arkadaşlar, çok büyük ya. Çok mutluyum. İyi ki bu sihirli lamba bizim.
Evet zengin, işte burada bir yer var. Zengin bak.
Fakir kardeşim uçağı indir hemen.
Tamamdır abi. Sanırım bulduk. Arda ve Rüzgar'ın nerede olduğunu bulduk. Uçağı indiriyorum. Sıkı tutun. Hemen şuraya uçağı indireceğim. Umarım bizi fark etmezler. Ama dev uçağı nasıl fark etmeyecekler ya? Her neyse şuraya indireyim uçağı. Zengin iniyoruz abi, sıkı tutun. Yavaşça indiriyorum. Evet. Haydi bakalım haydi. İşte bu. Tamamdır. Zengin uçağı indirdim abi. Artık inebiliriz uçaktan. Çok güzel. Burada bir şehir bulduk. Büyük ihtimal Arda ve Rüzgar bu şehirde.
Evet fakir, ben de öyle tahmin ediyorum. Haydi bakalım Arda ve Rüzgar'ı bulalım da şu Alaaddin'in sihirli lambasını ellerinden alalım.
Aynen abi. Onu almak zorundayız. Yoksa bunlar işi ilerletecek. Şuna baksana, kocaman bir şehir oluşturmuşlar bile ya. Öf Arda ve Rüzgar ya. Neden böyle yaramazlıklar yapıyorsunuz? Neden? Kocaman bir hız treni bile yapmışlar buraya.
Fakir kardeşim, ya bize karşı çıkmaya çalışırlarsa ya vermezlerse?
Yok abi ya, Arda ve Rüzgar öyle bir şey yapmaz. Sonuçta biz onların babalarıyız. Sen Rüzgar'ın babasısın, ben de Arda'nın. Bence bize kötü davranmazlar yani. Hatta belki de sarayda bir oda verirler ve sarayda kalabiliriz. Sanırım saray şurası. Her neyse çıkalım da bakalım. Acaba saraydalar mı? Şuna baksana, şehirde de bir sürü kişi varmış ya.
Fakir ellerinde sihirli lamba varken buna şaşırman saçma. Sihirli lambayla isterlerse yüz bin kişi bile getirebilirler.
Doğru söylüyorsun abi. Tek dileğe bakar. Alaaddin her şeyi gerçekleştirir. Her neyse. Bayım merhaba, bir şey soracağım. Bayım size diyorum. Ulan bak sana bir şey soracağım. Adamı sinir etme.
Ne oldu, ne var, ne istiyorsun?
Arda ve Rüzgar'ı arıyorum. Gördün mü onları?
Arda ve Rüzgar mı? Sanırım Arda Kral ve Rüzgar Kral demek istedin. Onlarla doğru konuş, tamam mı?
Sus be! Onlar bizim oğlumuz. Sana mı soracağım nasıl konuşacağımızı? Her neyse. Zengin gidelim abi. Ya bu şehirdeki kişiler bizim şehirdekilere ne çok benziyor.
Fakir sanırım bunlar bir klon.
Evet abi, klon olabilir. Mesela bu arabacı değil mi? Arabacı sen misin? Arabacı. Yok yok, bunlar kesinlikle bir klon. Her neyse Arda ve Rüzgar'ı bulalım. Arda, Rüzgar. Burada mısınız? Arda, Rüzgar. Size diyorum be, ses verin. Arda.
Bu babamların sesi. Baba! Babacım! Burada ne işiniz var?
Arda, çabuk aşağı gelin.
Babacım nereden buldunuz siz bizi ya?
Aşağı gelin diyorum. O sihirli lambayı alacağım sizden.
Hayır baba, onu vermem size. Rüzgar, sakladın değil mi sihirli lambayı?
Merak etme, sakladım sakladım.
Tamam güzel. Gel hadi aşağı iniyoruz.
Babacım, hoş geldiniz baba. Burası bizim şehrimiz. Rüzgar'la beraber bu şehri yaptık biz.
Siz hilecisiniz Arda ve Rüzgar. Sihirli lambayla şehir yapmak kolay. Sıkıyorsa sihirli lamba olmadan zengin ve ben gibi emeğinizle bir şehir yapsanıza.
Ya babacım, sihirli lamba varken neden böyle bir şey yapalım? Artık bir şehrimiz var işte. Her neyse. Ne oldu babacım, bir şey mi isteyecektiniz bizden?
Arda, o sihirli lambayı bize verin. Ne istediğimizi biliyorsunuz siz. O sihirli lambayı fakirden sen çaldın.
Ya zengin amca kusura bakmayın. O artık bizim yani, veremeyiz.
Evet evet, sakın verme Arda, sakın.
Bana bakın, verin diyorum.
Ya baba hayır ya, veremeyiz. Bu kadar şehir kurduk. Buradaki insanları mağdur edemeyiz. Sihirli lamba olmazsa biz nasıl çalışacağız yoksa? Para bile kazanamayız. O yüzden sihirli lambayı veremeyiz, kusura bakmayın.
Arda, eğer ki sihirli lambayı vermezseniz şimdi bize, bak çok kötü olur.
Hayır zengin amca. Ne yapacaksınız? Ne kötü olur. Sihirli lamba bizim elimizde. Bunu unuttunuz galiba. Sihirli lambayı size vermiyorum.
İyi, siz kendiniz kaşındınız.
Arda, onu bana ver diyorum. Bana ver.
Hayır babacım, vermeyeceğim. Yeter ya. Gidin ya şehrimden, gidin.
Bana bak, sen kimi nereden kovuyorsun? Ben senin babanım.
Hayır babacım, kusura bakmayın. O sihirli lambayı veremem size. Bana bakın. Eğer ki sihirli lambayı istemeye devam ederseniz sizi...
Ee sizi? Ne olmuş?
Sizi e, hapse atarım.
Sen mi bizi hapse atacaksın?
Aynen öyle, sizi hapse atarım.
Arda ne yapıyorsun?
Ya mecburuz Rüzgar.
Tamam tamam neyse.
Bana bak Arda. Bunun bedelini ödersin.
Hayır babacım. Korumalar!
Buyurun Arda Bey, bir şey mi oldu? Yoksa bu iki kişi sorun mu çıkartıyor?
Evet korumalar. Şu ikisini de alıp hapse atmanızı istiyorum. Sakın çıkartmayın. Bizden sihirli lambayı almaya çalışıyorlar.
Emredersiniz Arda Bey. Merak etmeyin. Doğru hapse götürüyoruz. Arda oğlum yapma bak Arda. Lütfen.
Babacım size demiştim. Sihirli lambayı istemiyorum deyin, sizi bırakayım. Ama sihirli lambayı benden almaya çalıştığınız sürece kusura bakmayın, hapiste kalacaksınız.
Arda, o sihirli lambayı ne olursa olsun alacağız sizden, tamam mı? Çocuklarda işi yok o sihirli lambanın.
Rüzgar, sen bir şey söyle bari Rüzgar.
Babacım kusura bakma, Arda doğru söylüyor. O sihirli lamba bizim artık. Siz de şimdi hapse giriyorsunuz.
Yürüyün. Çabuk takip edin beni. Tamam be tamam. Sana ne oluyor? Bunlar bizim çocuklarımız. Sen karışma. Bana bak. Şimdi ateş ederim sana. Tamam tamam. Geliyoruz.
Babacım haydi gidin artık. Ya şimdi şehre geri dönün, sihirli lamba bizde kalacak ya da sihirli lambayı istiyorsanız hapse gireceksiniz.
İstiyoruz o sihirli lambayı. Vereceksiniz. Anladınız mı?
Fakir amca hiçbir şey alamazsınız. Bize ait. Şimdi doğru hapse. Korumalar alın şunu ya da ateş edin.
Tamam tamam. Geldik. Zengin abi hadi gidiyoruz. Yapacak bir şey yok. Ne tarafta hapis? Haydi götürün. Hemen buradan düz gidin. Arkanızda olacağız. Tamam tamam. İşte gidiyoruz.
Öf Arda ya, öf Rüzgar ya. Neden böyle bir şey yaptınız? Neden? Sihirli lamba için bizi sattılar.
Eh konuşmayın artık, yürüyün yürüyün. Sizle mi uğraşacağım?
Kes sesini be, kes sesini. Uğraşma bizimle. Öf ya, öf ya. İşler iyice karıştı.
Evet, bundan sonra burada kalıyorsunuz. Bana bakın. Biz bildiğiniz diğer korumalara benzemeyiz. Biz çok eğitimliyiz. Çok iyi dövüşmeyi biliyoruz ve silah kullanmaktan da kaçınmayız ona göre.
Siz daha bizim kim olduğumuzu bilmiyorsunuz. O yüzden bizimle böyle konuşuyorsunuz. Ama bekleyin, buradan çıktığımızda ikinize de soracağım korumalar. İkinize de.
Evet babacım, size demiştim. Şimdilik siz hapiste kalacaksınız. Sihirli lamba da bizde kalacak.
Arda, sakın sihirli lambayı verme onlara, sakın.
Vermem Rüzgar, merak etme. Bizim artık bir şehrimiz var. Ve bu sihirli lamba sonsuza kadar bizde kalacak.
Arda, bir kere üç dilek hakkınız var. Bu dilek hakları bitince ne yapacaksınız?
Merak etme babacım. Onu da düşündük. Ve sınırsız dilek hakkı diledik.
Ne? Olamaz ya, olamaz.
Babacım, zengin amca, birazcık burada kalın. Akıllanana kadar. Akıllandıktan sonra belki sizi buradan çıkartabilirim. Tamam mı? Ama şimdilik burada kalacaksınız.
Arda, buradan çıktığımda bu yaramazlıklarının bedelini ödeyeceksin.
Yeter artık. Biz çocuk değiliz. Biz bu şehrin kralıyız. Ve bu sihirli lamba sonsuza kadar bizde kalacak. Eğer ki bunu kafanıza sokmazsanız siz de sonsuza kadar bu hapishanede kalırsınız. Rüzgar, gidelim artık dostum.
Gidelim Arda, gidelim. Şehrimizde birazcık gezelim ve şehrimize yeni yerler yaptıralım.
Aynen öyle. Gel dostum gel. Acaba şehrimize ne yaptırsak başka ya? Aslında aquapark falan da yaptırabiliriz. Şehrimiz bayağı bir büyüsün. Sonuçta sınırsız düz alanımız var. İstediğimiz her şeyi yaptırabiliriz. Alaaddin gel bakalım buraya. Sana yeni yerler yaptıracağım. Haydi gel.
Geliyorum efendim.